TikTok'ta sadece bir haftada sıfırdan on bin takipçiye ulaştım. Peki ya nasıl mı? Tamam. İlk başta yapmam gereken şey çok basitti. Bir TikTok hesabı açmak, kullanıcı adı, iki dakikada yapılmış profil fotoğrafı ve bir doğum tarihi. İşte maceraya başlayacağımız hesap hazırdı. Peki ya ne çekecektim? Nasıl bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı büyüyecektim? Bunun için TikTok'u tanımam gerekiyordu ve tam iki gün boyunca sadece TikTok algoritmasını inceledim. Bu incele benim için çok garipti. Çünkü beğenmenin, yorumun veya takipçinizin aslında çok da önemli olmadığını, asıl önemli olan şeyin insanları ne kadar uzun süre videoda tutabildiğini olduğunu öğrendim.
Götünü başını sallayanlar onlar yayın yapar. Ben bir Müslümcü olarak yayın yapayım. Her türlü yayın cezasını bana verirsin sen. Sen çocuğusun çünkü TikTok.
Her şey çok güzel gidiyordu. Artık ihtiyacım olan tek şey insanları uzun süre tutacak videolar çekmekti. Cinsellik. İnsanları videoda net bir şekilde tutan ve çok efor gerekmeyen bir türdü. Ancak tipimin buna çok müsait olduğunu düşünmüyorum. Komedi. Çok fazla rekabet içeriyordu. Bana çok daha farklı bir şey lazımdı. Buldum. Bulmaca. İnsanlara bulmacalar sorarak onları hem çocukluğuna döndürecektim hem de işlerine çözme isteği gelecekti. Ama onlara bir söz vermem lazımdı ki videoda kalsınlar. Ya onlara videoyu çözdüklerinde bir şey başaracaklarını söylesem? Her şey harika gidiyordu. Videonun başında insanlara almak isteyecekleri bir ödül verecektim. Ardından da videoyu kapatamayacaklardı ve izledikçe bitirmek isteyeceklerdi. En sonunda da bulmacanın cevabını yorumlara yazıp tartışacaklardı. Plan çok güzel işliyordu. Peki ya bulmacaları nereden bulacaktım? Tabii ki de yurt dışında tutan içerikleri kopyalayarak Türkiye'ye getirecektim. Ve artık her şey hazırdı. İlk videoyu çekmenin zamanı gelmişti. İnsanlara videonun başında ödül verip onların dikkatini çekmiştim. Ardından ilgi çekici bulmaca anlatmıştım. Artık videolarım hazırdı. Geriye sadece beklemek kalmıştı. Videolar az izlenmişti. Ama ilk videolar olduğu için ve ilk gün olduğu için gayet normaldi. Şimdi biraz dinlenme zamanıydı. Video tutmuştu ve bir anda gözümün önünde sadece otuz dakikada yüz bin izlenmeye ulaşmıştı. Peki bu nasıl mümkün olabilirdi? Hesabı daha dün açmıştım. TikTok algoritmasını acaba gerçekten çözmüş müydüm? Video saatler içerisinde deli gibi izleniyordu. İnsanlar tam istediğim gibi cevabı bulmak için yorumlarda kavga ediyordu ve istediğim kaos ortamı oluşmuştu. İzlenmesi her saniye daha da artıyordu. Yarım milyona ulaşmıştı bile ama artık uyumam lazımdı. Tarih üç Aralık. Gece heyecandan çok az uyuyabilmiştim ve videoyu kontrol ettiğimde video bir milyonu geçmişti. Bir anda bin takipçi kazanmıştım. İnsanlar D M'lerden yazmaya başlamıştı. İlkokul arkadaşlarım bile görmüştü. Peki şu an ne yapmam gerekiyor? Artık her şey çok ciddi bir hal almıştı. Kafamda hep bu sorular dönüyor, sınavlarım başlıyor, patronum azarlıyor, içerik artık bulamıyorum.
Bir hafta boyunca saçma videolar ürettim. Bir videonun büyüsüne kapılmıştım ve o videodan sonra bir şey elde edemedim. Artık kendime çeki düzen vermem gerekiyordu. Çünkü bir hedefim vardı. Hayatımdaki her şeyi bıraktım ve kendimi üç gün eve kapattım. Sadece içerik ürettim. O kadar çok video çekmiştim ki artık bir ay her gün video atabilecek kadar video stoklamıştım. Ve bunu sadece üç günde yapmıştım. Son attığım iki video bin izlenme bile almamıştı. Zaten bir haftadır video bile atmıyordum. Ama yine de videolarıma güveniyordum. Artık yükleme vakti gelmişti. İlk videomu yükledim. Aynı stil bir bulmaca. İkinci video klasik illüzyon videosu. Yine bulmaca derken günde üç video atmaya başlamıştım. TikTok tekrardan beni önermeye başlamıştı. Hatta Instagram hesabı bile açmıştım ve aynı şekilde oraya yüklüyordum videoları. üç gün sonra. Evet, başarmıştım. Attığım videoların yarısı viral olmuştu. Milyonları geçmişti bile. Videolar o kadar gündeme oturmuştu ki Instagram TikTok'u bile geçip bir videoyu neredeyse beş milyon izletmişti. Ve TikTok'ta o hafta içerisinde tam on bin takipçi kazanmıştım. Peki her şey nasıl başlamıştı? YouTube'da tamamen rastgele gezerken karşıma bir video çıktı. Ve videodaki kişi sadece bir hafta içerisinde ünlü olmayı deniyordu. Ve başarmıştı da. İlk başta çok inanmasam da denemek istemiştim. Ve aslında kendini verdiğinde zor olmadığını ve başarabildiğini kanıtlamak istemiştim. Galiba bu amacımı yerine getirmiştim. Peki şimdi ne yapacaktım? Bu hesap benim için sadece bir deneydi. Ve deney başarılı olmuştu. Videodaki gibi her şeyi silecek miydim? Yoksa devam mı edecektim? Verdiğim bu kadar emek boşa gitmemeliydi. Kendime yeni bir hedef bulmalıydım. Buldum.